Parti Adıyaman milletvekillerinden Doktor Murtaza Yetiş canlı yayında stüdyo konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi de böyle yoğun bir e, programın içerisinden aldık hemen buraya.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Doğru söylüyorsun.
Sağ olun. E, programımıza geldiniz haber bültenine.
Ben teşekkür ediyorum.
Hocam e, şunu sormak istiyorum size öncelikle. Danışma Meclisi toplantıları bugün e, AK Parti'nin Türkiye'nin çeşitli noktalarında gerçekleşti.
Evet.
E, herhalde yapılıyor rutin olarak bu toplantılar.
Tabii.
Başbakan da İstanbul'daydı. Bugün Adıyaman'da da oldukça e, geniş katılımlı bir toplantı vardı. Önce isterseniz oradan başlayalım. Nasıl geçti toplantınız?
Ee, hakikaten AK Parti Türkiye'de siyasi siyasal partiler e, geleneğini de ciddi anlamda etkilemeye e, devam ediyor. E, Danışma Meclisi anlayışını oturtmak da çok önemliydi. Giderek AK Parti bir siyasi parti olmaktan da öteye bir siyasi harekete dönüşmüş durumda.
Hı hı.
Yani topluma verdiği, AK Parti hükümetlerinin verdiği e, vesayetçi sistemden kurtulma ve yeni bir Türkiye profili e, bir yandan devam ederken diğer taraftan da AK Parti'nin ortaya koyduğu siyasi vizyonla birlikte toplumun bütün kılcallarına kadar inebilen, ulaşılabilen bir siyasi bilinç de oluşmaya başladı. Danışma Meclisimiz de bu çerçevede gerek yerel çalışmalarımızın gerekse AK Parti hükümetinin ülke geneline dönük çalışmalarının değerlendirildiği, milletvekillerimiz, belediyemiz, teşkilatlarımızla birlikte bütün faaliyetlerimizi bir arada konuştuğumuz bir istişare ortamı çok zengindi, çok dolu dolu geçti ve hakikaten hepimiz bugün bu yoğun meclis toplantısıyla birlikte de daha yapacak çok işimiz olmakla birlikte Türkiye'ye geçmiş on yılda ne çok şey kazandırdığımızı da mutlulukla görmüş olduk.
Hepsi bir arada oluyor. Tabii biz önce basın açık bölümünü takip ediyoruz. Ondan sonra konuştuklarımızı bilemiyoruz zaten orada toplantı içerisinde.
Evet.
Hocam e, tabii sizin hani sağlıkçı yönünüz olmanız itibariyle her böyle programlarda dolayısıyla aklımıza hemen sağlık hizmetleri, sağlık e, yatırımları geliyor.
Evet.
Onlardan girmek istiyoruz. Onu da tabii soracağım. Ama gündem olduğu için e, sormak istiyorum.
Hı hı.
Bütün vatandaşlarımızın da özellikle sanayicimizin ve işçimizin merakla beklediği beş bin seksen dört sayılı yasayla ilgili Ee, geçen Mustafa Başkan da, Mustafa Uslu da, ASO Başkanımız da bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Ee, nedir durum? Hakikaten artık müjdeli bir haber verelim değil mi?
Ee, e, şunu memnuniyetle söylemek istiyorum. Bir defa Adıyaman toplumu giderek bilinçleniyor. Ve inanın beş bin seksen dört iyi bir sivil toplum hareketi de oldu aslında bir taraftan.
Hı hı.
Çünkü beş bin seksen dördü gerek Adıyaman kamuoyuna gerekse AK Parti hükümetine de taşıma noktasında Adıyaman'ın, Adıyamanlı işte sivil toplumun, medyanın çok ciddi etkisi, katkısı oldu. E, bu çerçevede bu beş bin seksen dörtten etkilenen e, veya istifade eden toplam kırk dokuz ilimiz vardı biliyorsunuz. E, eğer buna benzer bir yeni bir açılım, yeni bir teşvik anlayışı, istihdam eksenli odaklı bir anlayış e, ortaya çıkacaksa burada Adıyaman'ın bir defa katkısını kesinlikle merkeze koymamız gerekecek.
Şimdi biz e, S T K'larımızın yoğun çabasıyla birlikte elbette biz de Ankara'da çalışıyoruz ve bütün milletvekili arkadaşlarımızla birlikte yoğun bir gayret içerisine girdik. Gerek Ali Babacan Bakanımıza, gerek Cevdet Yılmaz, gerekse Faruk Çelik ve Zafer Çağlayan. Bu dört bakanımızla da ayrı ayrı değerlendirmeler yapıldı ve sonuç olarak da konuyu Çalışma Bakanlığı bir istihdamı arttırmaya dönük bir teşvik kapsamı içerisinde değerlendirdi.
El aldı.
Çalışmayı tamamladı. Önümüzdeki ilk E K K toplantısına da, Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısına da bu konu çıkarılıyor. Eğer Çalışma Bakanlığı'nın çıkardığı, yukarıya çıkaracağı, kurula çıkaracağı e, taslak kabul edilirse olduğu gibi, bunda tabii Adıyaman'ın da içinde bulunduğu belli bazı bölgeler, beş ve altıncı bölgeler istifade etmiş olacak. Konuya e, prensip olarak Sayın Zafer Çağlayan'ın ve Sayın Ali Babacan'ın da olumlu baktığını hepimiz biliyoruz. E, hani şu anda resmi bir şey söyleyemeyiz ama şu anda görünen ve yapılan çalışmalar e, inşallah önümüzdeki yakın günlerde bir olumlu e, sonuçla, müjdeyle e, iş adamlarımızın karşılaşacağını görebiliyoruz.
Çünkü aksi takdirde özellikle bu işten çıkarılmalar noktasında, yani istihdamın azalması noktasında sıkıntıların olacağı sürekli dillendiriliyor. Ki sanayicinin gözü özellikle bu yasada yani.
Burada tabii farklı, açıkçası burada farklı yaklaşımlar da ortaya koymak lazım kısaca. Biz aslında yeni bir teşvik paketiyle bir defa Adıyaman'ı beşinci bölgeye aldık.
Evet. Evet.
O S B'mizin genişletilmesini sağlayarak toplam yirmi bir milyon liralık bir ek kaynakla iki bin on ikinin Aralık ayının sonunda getirerek bu genişletilme çalışmalarının da ödeneğini sağlamış olduk büyük oranda.
Hı hı.
E, ama bu bahsedilen beş bin seksen dört tabii farklı bir yasa ve esasen sadece Adıyaman'ın değil kırk dokuz ili etkilenmiş ve ilgilendiren ve e, uzun yıllardan beri de devam etmiş olan mevcut eski yatırımların desteklendiği bir yasa idi.
Evet. İlgilendiriyor.
Aslında Sayın Başbakanımız da artık zaten biz yeterince bu mevcut yatırımları destekledik. Bu arkadaşlarımız da yeni teşvik paketinden yeni yatırımlara girsinler diye beş bin seksen dördü tabii beş bin seksen dördün uzatılmaması yönünde bir değerlendirmesi olmuştu.
Diye. Şimdi esprisi burada zaten değil mi?
Ancak özellikle Adıyaman gibi emek yoğun sektörün e, kümelendiği, yani tekstil sektörünün yoğun olduğu bir ilde, e, örneğin Adana'da çok ciddi e, şey var, ekonomik anlamda yatırım var.
Evet yani.
Ama geçen bir arkadaşımız bahsetti. yüz otuz beş milyon liralık bir yatırıma sadece otuz beş işçi alınmış. Niye? Çünkü teknoloji yoğun bir sektör o, o yatırımın olduğu yer.
Yani evet.
Ama Adıyaman için e, tekstil sektörü emek yoğun olduğu için ve bu doğrudan istihdamı etkilediğinden dolayı bu noktada özel bir durumumuzun olduğunu da özellikle e, tabii vurgulamamız lazım.
Söylemek gerekiyor. O zaman e, sonuç tam netleştiği zaman onu o zaman konuşuruz.
Bunu inşallah paylaşacağız.
Onu da paylaşırız son dakika bilgisi olarak.
Evet, evet.
E, hocam bu şeyi soracaktım. Siz sizinle o, da, o tarihten bu yana pek konuşamadık. Başbakanın e, İstanbul'da yine yapmış olduğu bir, daha doğrusu dört yüz seksen altı ambulansla ilgili bir e, konuşması olmuştu Beylikdüzü'nde.
Evet, evet. Hı hı.
E, öncesinde de sanıyorum e, Millet Millet Sağlık, Sağlık Bakanı ve devamında da herhalde e, doktor milletvekilleriyle, sağlıkçı milletvekilleriyle bir araya geldi.
Sayın Bakanımızla bir toplantımız olmuştu. Evet. Tabii.
E, siz orada mıydınız? Ne konuştunuz?
Hı hı.
Özellikle o sağlık yatırımları noktasında nasıl bir pozisyondayız? Tabii özellikle Adıyaman'ı soruyorum yani.
Evet. Evet. Sayın Bayam, hakikaten AK Parti'nin mutfağı iyi çalışıyor. Biz e, elbette ki bu kadar ülkeyi işte iki bin ikiden bugüne kadar giderek artan bir oranda e, destekle yönetebilmek ciddi bir mutfak çalışmasını da gerektiriyor.
Hı hı.
Milletin ne demek istediğini doğru anlayabilmeniz lazım ve bunu insanımızın ihtiyacına uygun bir formata dönüştürüp mutfakta bu hale getirip onu güzelce sunmanız gerekiyor. Bu yönüyle e, AK Parti'nin genel merkezi de çok iyi çalışıyor ve Sayın e, Sağlık Bakanımız Mehmet Müezzinoğlu da e, teşkilatçılıktan gelen teşkilatın her kademesinde ciddi anlamda çaba göstermiş biri olarak hemen e, hemen bakanlığı devralır almaz sağlıkçı milletvekilleriyle bir toplantı yaparak ve bu toplantıların da devam etmesini sağlayacak bir mekanizma oluşturulması talimatını da vererek önemli bir e, başlangıç yaptı. E, elbette sağlıkta çok iyi bir noktadayız hamdolsun.
Hocam araya giriyorum ama sizin iki bin on üçte Adıyaman'da sağlık atılımı olacaktan bir esprisi var mı?
Evet.
Özellikle böyle bize bizimle paylaşmak isteyeceğiniz bir şey var mı? Yani sürpriz anlamında.
Ona da geleceğim, ona da geleceğim. E, iki bin on üçü biz aslında eğitim yılı ilan etmiştik Adıyaman için. Belki kısaca ona da bir vurgu yapabilirim. E, sağlıkla ilgili genel anlamda çıtamız yüksek ve e, Sayın Bakanımızın da özellikle ifade ettiği husus, biz zaten sağlıkta iyi bir noktadayız ama bundan sonrasında da özellikle hekimlerimizle birlikte, sağlık çalışanlarımızla birlikte mevcut çalışmaları daha iyiye götürmek, e, hastanelerimizin sürdürülebilir bir finansman ve insan yönetimini sağlayabilmek noktasında bir takım yeni çalışmalar da yapacağız diye ifade etmişti. Biz Adıyaman'la ilgili de biliyorsunuz Üniversite Tıp Fakültesi Hastanemizi yakın dönemde hizmete açtık ve Sayın Bakanımızla da Cuma günü biliyorsunuz Adıyaman'a birlikte geldik.
Evet, oradan Gaziantep'e geçtim.
Ben yol boyunca da doğrusu kendisine Adıyaman'daki güzellikleri de anlattım sağlıkla ilgili. Özellikle anjiyo hizmetinin ve açık kalp ameliyatlarının dahi başlandığı bir üniversite hastanemiz olduğunu, üniversitemizle Sağlık Bakanlığı arasında ortak kullanım e, misyonunun güzelce kenetlenerek gerçekleştirildiğini, ancak ilçe hastanelerimizin, yani ilçelerimizde hastanelerimize ihtiyaç olduğunu da ifade ettim ve bu çerçevede daha önce de ifade etmiştim. Özellikle Sincik başta olmak üzere şu anda e, Tut ilçemize açmıştık. Besni'yi yakın günlerde açtık. Kahta, Kahta Devlet Hastanemizi açtık. E, Sincik'e yeni bir hastane inşaatına başlıyoruz. Çocuk hastanemizin protokolü Emniyet Müdürlüğü ile imzalandı, Genel Müdürlüğü ile ve artık şeyine, e, yapım e, sürecine başlıyoruz. Ve kısmet olursa önümüzdeki Haziran ayı içerisinde de dört yüz yataklı hastanemizin inşaatının tamamlanmasıyla birlikte Adıyaman'ın bölgede kesinlikle inşallah dışarıya hasta göndermeyen, hatta dışarıdan hasta alabilecek bir boyuta gelmesini sağlayacağız.
Pozisyonu.
En sonunda biliyorsunuz demin ifade ettiğiniz gibi e, ambulanslarımızı da Adıyaman olarak da o ambulans paketinden beş tanesini Adıyaman'a aldık ama bunların biri maxi ambulans, yani aynı anda dört hastayı e, taşıyabileceğiniz bir ambulans.
Dört taneydi değil mi buraya? Beş tane. Taşıyabilen.
Biri de Gerger için çok ihtiyacımız vardı ve ısrarla bunu ifade etmiştik.
Paletli.
Paletli, kar paletli ambulans. Yani bu çalışmalarla e, Adıyaman'ımızın bekleyen birkaç tane yüz on iki acil istasyonu da vardı. Yani bina tamam, personeli var ama ambulansı yoktu. Onun için açamıyorduk buraları. Bu e, acil istasyonlarımızın da açılmasıyla birlikte iki bin on üç yılının sonuna kadar bahsettiğimiz inşaatların tamamlanmasıyla biz iki bin kırka kadarki ihtiyacımızı tamamlamış olacağız.
Hocam süremiz çok sınırlı da eğitimle ilgili de bir cümle alıp bitirmek istiyorum.
Evet. Eğitimle ilgili bu iki bin on üçe güzel bir başlangıç yaptık. Biz sadece iki bin on üç yılında başlanmak üzere toplam üç yüz derslikli ve tam kırk bir adet okulu yatırım programına koyduk. Bunlar resmi gazetede de yayınlandı ve yeni bütçe içerisinde de iki bin on üç yılı için.
iki bin on üç yılı için.
Yine buradan tekrar teşekkür ediyorum. TOBB biliyorsunuz Adıyaman'ımıza bir e, okul ve kapalı spor salonu ve, ve e, yurt kısmıyla birlikte bir kompleks yapıyor.
Evet.
Adıyaman'ımızdaki bir iş adamımız TUTA bir okul yapımı için e, süreci başlattı. Yer tahsisi yapıldı, ona başlanıyor. En sonunda buradan şu müjdeyi de vermek isterim. Özellikle Kahta'da ve Adıyaman merkezde İmam Hatip Lisesi ile ilgili yoğun bir talep e, vardı. Geçtiğimiz yıl birçok kaydı maalesef geri çevirmek zorunda kalmış arkadaşlarımız. Bu iki ilçemizle ilgili de e, ikinci İmam Hatip yapılmasıyla ilgili talebimiz en son Sayın Başbakan'a da iletildi ve bu konunun da müjdesini buradan vermek istiyorum. İnşallah Adıyaman merkeze ve Kahta'mıza da ikinci İmam Hatip yapılacak. Böylece bir taraftan özellikle köylerimizdeki e, birleşmiş sınıflar modelinden giderek uzaklaşmaya başlayacağız. İl merkezlerindeki, ilçe merkezlerindeki e, mevcutların, daha yoğun mevcutların azaltılmasını ve daha makul olan yirmi beş otuz arası öğrenci sayısına doğru düşmeye başlayacağız. Hele bir de şu anda e, Besni'de, Adıyaman merkezde ve Kahta'da olmak üzere üç tane eğitim kampüsü yapılması konusunda da çalışmalarımız sürüyor. Araziler, arsalar belirlendi. Bunlar bakanlığa iletildi. Bu e, kamu özel ortaklığıyla yapılacak eğitim kampüslerinin de planladığımız yerlerde yapılmasıyla birlikte Adıyaman'ımızın geleceğe dönük eğitim ihtiyaçlarını da gidermiş olacağız inşallah.
Hocam süreyi de iyi kullandığınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sizin deyiminizle tırnak içerisinde iki bin on üç yılı aslında sağlıklı eğitim olacak. İkisini birlikte.
Aynen öyle. Evet.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bugünün yoğun programı içerisinde haber bültenimize geldiniz. AK Parti Adıyaman Milletvekili Doktor Murtaza Yetiş'le birlikte olduk. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.